But if you close your
Hepinize Amazing Game'den merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Watch Dogs iki oynuyoruz. Evet, Watch Dogs iki oynuyoruz. Anket yapmıştık. G T A beş mi gelsin yoksa Watch Dogs iki mi gelsin? Watch Dogs iki seçildi ankette. yüzde yetmiş oranında Watch Dogs gelmişti. Ee, yüzde otuz oranında da G T A beş denmişti. Ben de o zaman sizi kırmayacağım tabii ki de Watch Dogs iki çekmeye başlayacağım. Evet, bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Yani bugüne yetiştirmem gerekiyor. O yüzden video biraz kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Haydi başlayalım o zaman. Ee, şöyle bir şey var, ana menüsü var ve Türkçe yama. Türkçe yama. Piyasada Türkçe yama yok ve ben yamamı kendim yaptım. Ee, evet, inanmayanlar Google'a, Yandex'e falan girip yazabilir. Türkçe yama yok. Ben kendim yaptım. iki saat, üç saat uğraştım bunun için ve sonunda başardım. Şimdi oyuna geçelim. Gerçekten çok güzel bir seri olacak. Sıkılırsam bırakacağım veya like az gelirse bırakacağım. Mutlaka like atın o yüzden. Haydi başlayalım seriye. Görüntü biraz kalitesiz olabilir. Şu an farklı bir kayıt programıyla deniyorum. Fraps'ı deniyorum ilk defa. O yüzden biraz kalitesiz olabilir. Kusura bakmayın. Bu senin D S kabul et testin gibi düşün. Red senin görevin ki onu. Alt yazıyı okursunuz. Ben böyle gidiyorum ama. Zıpla şuradan ya. Aynen o oka gideceğiz. Nasıl tırma ha? Şöyle şu an sızdım. Muhafızlara bakıyorum. Ne kadar güvenlik. Muhafız ne ya? Güvenliğe bakıyorum. Evet, devam ediyoruz. üç tane güvenlik görevlisi var. Kaç kaç. Casus gibi bir şeyim, yakalanmamam lazım.
Koş koş koş. Sessiz bir şekilde halletmem lazım bu işi. Hadi lan. Hova, gel buraya bakayım sen. Hortumla mı öldürüyor lan? Yoyo ile öldürüyor lan. Silahım yoyo, tamam. Ana, aynen başka silahım yok. Yoyo bir tek. Bir şey an... Yo. Bir dakika. Aa, bu elektrik tabancası aynen. Öyle tahmin ediyorum ama. Öyle değil mi? Aynen öyle. Of, ben bu oyunu beceremem ki ya. Öyle git git. Dikkat dikkat. Of, orada bir kişi var, dikkat et. Of, görüyordu lan az kalsın beni. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ben de ben de oba. Öl lan artık. Oba. Aldım. Bir kişi kaldı. Bir kişi. Ya şöyle bir şey var. Oyuna direkt giriyorsun. Direkt aksiyonla başlıyorsun. Yani kötü bu. Oyun güzel ama oyuna böyle direkt girmek, yani oyunu oynamayı tam bilmeden böyle şey yapmak. Bu arada Gamepad'den oynuyorum, onu da söyleyeyim. Oba, aldım onu, aldım aldım. Koş koş. Yoyo'yu kullanabiliyorum yani. Evet, Yoyo ile adam öldürüyorum lan. Var mı böyle bir dünya? Bir şey aldım ama ne aldığımı bilmiyorum. Smart Watch. Aa, akıllı saat. Mesela Apple Watch. Ay Watch ne lan, Watch. Akıllı saat gibi bir şey. R üç diyor. Bir şeyle. Aç şu kapıyı. Yo, kilitli o kapı. Ee, nasıl hackleyeceğim ben o kapıyı? Tırman yukarı. Ha, burada. Hackle bakayım. Sen sadece tuşa basıyorsun. O sonra kendisi hackleyebiliyor. Allah'tan bunu basit yapmışlar. Bu arada tamam, ölmeden Gamepad'in kablosunu taktım. Biri var mı? Biri yok. Bunlar kim lan? İçeride değil. Oo, yakaladım seni. Ulan bunlar bizi mi yakalıyor? Vallahi problem dediğiniz beni bu işe bir şeyler dedi orada. Okuyamadım.
Biz çok geç içeri girdi. Şimdiden mi? Aha, bu biziz. Video oyunlarını. Bunlar güvenlik galiba, aralarında sohbet ediyor. Oba, birini aldık. Oba. Abi yo, yo, yoyo'yu, yayo ne ya? Yoyo'yu süper kullanıyor bizim adam. Burada ben kontrol etmedim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kalmıştık. Bu adam kim? Sıfır retro kim ya? Alan alan hacker mı? Aynen. Bizden bahsediyorlar galiba. Ben şu an şu kameraya geçebiliyor muyum? Geçtim. Oba, o kameraya da geçtim. Bu kim lan? Tek tek. Burası. Şu Gamepad'den oynanıyor. Yani bana Gamepad'den daha basit geldi. Hoba, hackledim onu. Sadece tuşa basılı tutuyorsun. O kendiliğinden hackliyor. Git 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 git. Bu odada bir şeyler var mı? Silah, buradan git. Oba. Hiç donmadan açıyoruz. Telefondan açıyoruz. Birisi var mı orada? Yok, tamam, sorun yok. Şu kameraya geçelim. Burada düşman var. Bir, iki, üç. İşaretliyorum, sonra sorun olmasın. Oyunun olayı kameralarla sıçramak. Kameraları çok çok sık sık kullanırsan oyunu çözersin. Ben de şu an çözmeye çalışıyorum oyunu. Şunu da işaretle. Hacklemek istediğimiz yer orasıydı aslında da. Kamerayı oraya ulaştırdım ama hackleyemedim nedense. Neyse, devam et bakalım. Geç. Burada biri, biri yok burada. Devam et, devam. Koş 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 koş. Çabuk. Aç şu kapıyı. Çok basit hackliyoruz lan. Keşke böyle bir gücüm olsa. Orada biri var mı? Yok. Devam et. Baba, sorun yok, tamam. Peki bu adamın olayı nedir? Bizi konuşuyorlar galiba. Aynen. Bizim hakkımızda konuşuyorlar. Nereden gitsem ya? Çık şuradan. Çık çık. Oba, dur dur. Yo-yo ile al onu. Yok, bu sefer boğarak aldı. Bu cesetleri bir yere saklayamıyor muyuz ya? Neyse, devam et.
Bu görevi başarmam lazım ya. Çok zor ya. Çok zeka gerektiren bir şey. Şuradan geç. Burada bir şey çıktı. Niye yapamadım? Çarparak yürüyor ya. Yukarı çıkacağız aynen. Ama o yukarısı düşman kaynıyor. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çık çık. O gözükeceksin gözükeceksin. Kaç lan. Oba iyi kaçtık iyi. Dur. O bizi gördü mü lan? Kaç kaç. Hadi arkasından alalım onu. Koş koş koş. Lan. Arkanı dönme lütfen. Oba. Yoyo'yu süper kullanıyor bizim adam ya. Aç şu kapıyı. Dur dur. Ya benim hacklemek istediğim yere varmam için daha kaç kat çıkacağım lan? Çık çık çık. Ya oyuna başlar başlamaz bu görev nedir ya? İnsan düşünür be. Lan daha ben oyunu zar zor oynuyorum. O güvenliği ben nasıl alacağım? Arkasından dolaşabilir. Oo, orada da var bir tane. Görüyordu az kalsın beni. Koş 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 koş. Görmedi, tamam. Bekle. İkisi ayrı ayrı yerlere gitmesi gerekiyor öldürmem için. Bu tarafa mı geliyorsun? Gel gel alayım seni. Ya da kaç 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 kaç, yakalanma lan. Diğeri boşta o zaman bu tarafa geldiğine göre. Diğeri nerede lan? Ya burada, al onu, al onu. Aldı. Aha yakalandı. Kaç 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 kaç. Öleceksin öleceksin öleceksin. Lan bir kurşunla canıma bak. Elektrik tabancam var oğlum benim. Oba. Bir kurşunla ne kadar can gitti görüyor musun? Ulan hackleyeceğimiz yer de buradaymış. Vuramadım be. Hoba vurdum bu sefer. Başka biri gelmiyor değil mi? Aha oradan geliyor bir kişi daha. Geliyor. Lan burada biri var. Gel hoba, yoyayla deli edeyim seni. Oba. Fena çaktı lan. Allah'ım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Koş koş neyse. Başka birisi yok galiba. Güvenlik görevlisi falan yok değil mi? Hackle. Hackle yavrum hackle. Hackle. Dur ya şunu çıkarayım, kendi sesimi duyamıyorum lan. Hackle.
Ee, yüksek teknoloji hırsızlığının suçunda ona bir şeyler diyor. Hapis cezası mı var? Biri falan gelmiyor değil mi? Gelmesin. Gelmesin. Sorun yok, tamam gelmiyor. yüzde doksan beş, yüzde yüz. Vay anasını, hakikaten başardı. Tabii ki de başaracağız abi ya. Ulan ben görev bitti zannediyordum. Görev daha yeni başladı ha. Elektriği kestik biz şu an. Hala görev bitmedi. Ben de bitti diye seviniyordum. Koş koş. Ulan jeneratör. Jeneratör devreye girmiyor mu jeneratör? Burada jeneratör yok mu? Yürü yürü. Koş. Nereden gideceğim ya? Dönüp dolanıyorum burada. Heh, buldum tamam. Yo, oradan geldik zaten biz. Aşağı mı ineceğiz? Ha, yukarı çıkacakmışız lan. Koş koş koş. Hala yukarı çıkartıyor bizi. Tırman. Hoba, geldik mi? Aç şurayı yavrum. Nereye çıkartıyor bizi? Buraya çıkartıyor. Videoyu bitirsem lan burada. on beş dakika falan olmuş. At yavrum ışığı içine. İçerisi yüz yirmi derece olmalı. Lan pişmeyelim. Yanarak ölmeyelim lan. Abi fazla konuşmak istemiyorum. Oyuna full konsantre oldum şu an. Lan yüz yirmi derecede bu adam ölmüyor mu? Yoksa bir dakika, bizim kullandığımız dereceden değil, Fahrenheit dereceden. yüz yirmi derece. yüz yirmi derece bizim kullandığımız dereceden olsaydı adamın kemikleri falan erimiş akmıştı. Aynen Fahrenheit dereceden, aynen. Sisteme girdi. Daha önce kimse buraya kadar gelmedi. Bu adeta gizli açılan bölüm gibi. Ulan aksiyon bitmiyor, görev bitmiyor ya. Başlar başlamaz bu nedir? Koş koş. Aç şu kapıyı da. Şu anlık her şey güzel gidiyor. Kilitli. Ulan ben hack, hack uzmanıyım, nasıl açamıyorum orayı ya? Bu yan tarafı açabiliyorum. Şurada bir şey var. Ha, onu çevir. Bunu çevir. Bunu çevir. Açtık ova. Çok şey yapmışlar. Karma karışık bir şey yapmışlar ama başarılı olduk. Girdik bilgisayara bakalım. Ulan şunun kablosu çıkmazsa iyi.
Loading plus white. Bir şeyler diyor ama. Küfür etti. Ulan bizim sicilimizde ne kadar şey varmış lan. Allah'ım bir de bir de küfür ediyor benim sicilimde ne kadar, neden bu kadar şey var. Ulan server odasındasın şu an. Herifin sabıka kaydı Osmanlı edebiyat es, Osmanlı edebiyatı gibi. Konuşamadım. Allah. Hepsini siliyor mu lan? Ha, sicili sildi lan. Ulan bayağı iyi. Kendini de sildi. Ulan. Oba. Değiş değiş. Değiş. Kiminkini sileyim? Ha, burada kendime ekleyeceğim. Hangisi ben olayım? Bir şeyler, bir şey, bir, bir şey anlamadım. Birini seçtim ama. Çabuk yap, çabuk olun. Yakalanmayalım. Sisteme girmek için buraya da kusura bakma biliyorum senin de bitmiş bir işimiz var. Devam ediyoruz arkadaşlar. Video programı durdurmuşken de hemen geldim. Çıkışa doğru gidiyor. Tamamdır. Tamamdır. Bunlar bizi mi yakalayacak? Oğlum. Siz kimsiniz lan bizi yakalıyorsunuz? Güvenlikler de bizi arıyor her yerde. Bu ne lan? Ha, ilk oyunda da vardı bu hackleme sistemi. Aynen. Şimdi bak nasıl patlatacağımı izleyin. Baba git oraya. Patladı. Oha, patlayarak öldürdüm lan. Helal. Kaç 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 kaç. Öldüm ölmedim bilmiyorum ama. Yere düştü sonuçta. Kaç kaç kaç. Ama geçen oyuna göre, yani ilk oyuna göre tüm hackleme sistemlerini bayağı geliştirmişler gerçekten. İlk oyunu çok az oynamıştım. Koş. Şimdi çıkarken daha zor. Çünkü gelişimizde kimse bizim buraya geleceğimizi, yani burada olduğumuzun farkında değildi. Ama şu an herkes burada olduğumuzun farkında. Şu an kaçıyorum. Beni görmedi galiba. Gördü mü? Görmedi ya. Buradan iniliyor mu? Şunu işaretle. Geliyorlar, geliyor. Kaç kaç kaç. Bir tanesi bir, bir tanesi cidden geliyor oradan. Oradan da kaçılmıyor ya.
Aha geldi bile. Al şunu. Oba, ben yoyo'yu nasıl kullanırım bilir misin sen? Hoppa. Silahını alamıyor muyum yerden? Alabilseydim keşke. Şu kameraya geç. Şu kameraya. Oba. Tamam geçme, çık çık. Heh, koş. Dikkat dikkat. Kaç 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 kaç. Şuradan inebilecek miyim? Bu sefer biri var mı? Yavaş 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 yavaş. Kimse yok. Bas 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 bas. Bas, kutunun içinden geçtim bu arada, onu da belirteyim. <laughs> Bas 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 bas. Videoyu bitireceğim, şu görev bitse de öldür şunu, öldür şunu. Ova, aldım onu da. Ucu ucuna aldım. <laughs> Tuşa sürekli bastım. Combo yaptı. Ya şimdi bu delikanlılık mı? Sizde silah var, bende elektrikli tabanca var lan. Şimdi bu adamlık değil. Koş koş aşağı. Koş. Zıpla. Aferin adamıma ya. Süper ya. Görecek görecek. Kaç. Görmedi. Hoba. Geldim istediğim yere. Ulan bir görevde ama oraya nasıl gideceğim? Orada bir hackleme veya bir kapı var. Aynen bir kapı var. İçinde hack mi var? Bir yere girdim ama hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoba, güvenlikler arkamda. Olduğun yerde kal. Küfür etti yine. Tamam tamam. Hoba, <laughs> bizim artisti gördünüz mü? Adam ya. Çok küfür ediyor. Hoba. Aldılar bizi. O kamyondan çıkan herif var ya, o aldı bize. iki bin on üç yılında Chicago güvenilir bir şekilde gözlü bir şeyle bir şeyler anlattı. Siz okuyun oraları. Bir şeyler anlattı ama. Bu arada Sony'nin kablolu gamepad ile oynuyorum. Fakat hepsi bir şeyler dedi. Ay, bölümü bitireyim burada. Bölümü bitireyim burada ya. Aynen bitireyim bölümü burada. Ya da görev bittiyse bitireceğim. Görev bitmedi mi? Hmm. Altyazı için çok uğraştım cidden. Bir tane YouTuber'ın altyazısını aldım. O da bunun için yapmıştı. Onu yani onunkisi tam doğru değildi. Çevirerek çevirerek yaptım. İdare ediyor bence. Gayet de güzel olmuş. Oyun hack oyunu olduğu için, yani hackleme oyunu olduğu için yani konuşma da şeyde filan her şeyde fazla çeviri içinde, o yüzden zorlandım. Onun için like atarsanız sevinirim. Bu abla bir şeyler anlatıyor bize ama. Ulan insan beyni.
Büyük ölçüde etki ediyor. Artık hepiniz daha değersizsiniz. Bu artık kabul edilen yeni gerçek. Karanlığa gömülmek artık bir seçenek değil. Geçilmiyor mu buraya? Geçilmiyor da. Geçilmesi lazım buranın. Oba, geldik. Bir yere geldik ama. Abi ben ne yaptım size ya? Buraya gelmişken ben burada bitireyim. Devam ediyoruz. Adamlar konuşuyor orada. Çok şeye ihtiyacım. Aa, şu hareket. Nasılsın dostum? Bunlar dost muymuş lan? Ekibiniz bu demek ha? Ya ben bitireyim artık. Bence de. Bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Yeni göreve geçmeden ben burada bitireyim. Ya da şuraları da izleyelim mi? İzleyelim buraları da. Göreve geçince bitiririz. Hadi buraları da izleyelim. Bir anda görev başlamasın da. Buralar geçilmiyor. Geçilebilse geçerdim. Balyozlar ve yangın, hayır, alevli balyozlar bir şeyler anlatıyor yine. Sohbet ediyorlar. Of, buraları çok sıkıcı ya. Oyuna devam etseydik. Bir anda aksiyondayken buraya gelmek sıkıcı gerçekten. Depresyondalar. <laughs> Serinin devamını istiyorsanız mutlaka beğenin. Beğenmezseniz çekmem. Bu videoyu belki atmam bile. Sıkıcı olursa. Ama sıkıcı olmaz diye tahmin ediyorum. Bu arada G T A beş de çekeceğim. Onu da belirteyim. G T A beş çekmezsem olmaz. Onu da çekeceğim mutlaka. Hepiniz doğruca gülmesi için sisteme arka kapıyı yerleştirdim. Ha, abi adamdaki şeye bak, maskeye bak. Bir dakika, ne yaptım dedin? Hepimizin girebilmesi için sisteme bir arka kapıyı yerleştirdim. Bingo. <clears throat> Evet. Bu adam biziz. Hey dostum, saatin var mı? Tuvaletini yapıyor da. Gece koşusu yapmak için biraz değil mi? Biraz geç değil mi? Hem ne yapıyorsun? Polislerden mi kaçıyorsun? Belki de ben bir polisimdir. Hey sen, bana çok tanıdık geliyorsun.
İyi polis mi lan yoksa bu iyi partiler? Yok, polis değil. Telefonu geri verdi değil mi? Evet, vermiş, tamam. Lan sarhoş. Küfür ediyor hep bu ya. Gidip güzel zaman geçireyim. Ubisoft sunar. Evet. Buraya geldik. Ben burada bitireyim. Hmm, alo. O senin. Ben burada bitireyim arkadaşlar. Mutlaka beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Gerçekten süper bir şey. Bir dakika. Heh, tamam. Süper bir oyun. Süper aksiyon. Gerçekten beğenin ya. Siz istediğinizi çektim zaten. Ben G T A beş çekmek istiyordum ama siz Watch Dogs iki dediniz. Ben de Watch Dogs iki çektim. Gamepad'den oynadım. Ben videoyu bitireyim artık, fazla konuştum. Aynen. Güzel bir video oldu. Evet, bugün bu kadar yeter diyorum ben. Hoşçakalın.